Bismillahirrahmanirrahim.
Sedat Gül'den falan gelen var mı?
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Adamın gelmedi mi hiçbir şey?
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Herhalde burada hadis numaraları biraz daha değişik. Bunu geçen hafta işledik. Geçtiğimiz haftaki dersimizde bu hadisi işlemiştik arkadaşlar. Bu hadiste ne vardı? Kısaca bir göz atalım. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle şöyle buyurdu. Dedi ki, Beynema raculun yemşi bi tarikin işteddet aleyhi el ataşu. Bir adam yolda yürüyordu. Kendisine de şiddetli bir şekilde bir susuzluk isabet etmişti. Fevecede bi'ran fenezele fiha feşeribe thumme harace. Sonra kuyunun içerisine girdi ve kuyunun içerisinden suyu içti. Thumme harace. Sonra çıktı. Fe izâ kelbun yelhesu ye'kulu thara minel ateşi. Çıkınca bir köpek gördü. Köpek susuzluktan neredeyse ölecekti. Fakat toprağın nem dediğimiz o nemini yalıyordu. Toprağı yiyordan kasıt toprağın nemini yalıyordu. Toprağı yalayan bir köpeği gördü. Fekala er-raculu lekad belaga hâzel kelbe minel ataşi mislüllezî kâne kad belaga minni. Bana musallat olan susuzluk bu köpeğe de musallat olmuş dedi. Fenezelel bi'ra femele'e huffehu mâen. Sonra kuyuya indi, ayakkabısını çıkardı, suyla doldurdu ayakkabısını. Thümme emsekehu bifihi, sonra onu ağzıyla tuttu. Hatta rekiye fesaka el kelbe. Duvarlardan çıktı ve köpeği suladı. Köpeğin susuzluğunu giderdi. Feşekerallahu lehu. Allah Celle Celaluhu'nun bu adamın yaptığı bu iş hoşuna gitti. Tamam mı? Allah bundan bunu kabul etti. Fegafere lehu. Allahu Teala onu bağışladı. Kalu ya Resulallah. Ey Allah'ın peygamberi dediler. İnne lena fil behaimi ecran. Hayvanları sulamakta, hayvanlara bakmakta da mı bize ecirler var? Ya Resulallah diye sordu sahabe-i kiram. Kale fi kulli kebidin ratbetin ecrun. Ciğeri yaş olan her şey için size bir sevap vardır. Yaptığınız iyilikten dolayı sevap vardır. Yani hayvan olsun, insan olsun, ağaç olsun, meyve olsun, ne olursa olsun. Yaptığınız her işten dolayı veyahut da yaptığınız her canlıya sizin için bir sevap vardır. İyilik yaptığınız zaman tabii. Evet, müttefekun aleyh. Buhari ve Müslim bunu rivayet etmiştir. Öbür hadisi ve fi rivayetin, Lil Buhari rahimehullah, Buhari rahimehullah'ın rivayetinde bu hadisin değişik bir versiyonu var arkadaşlar. Burası da çok ilginç. Evet. Feşekere lehu fegafere lehu.
132 falan geldiydik biz hadislerden.
Yani Allah bu adamın yapmış olduğu işi hoşuna gitti ve onun efendim onu bağışladı.
Hoca mı acaba?
Fedhalehul cennete, Allah onu cennetine koydu. Ve fi rivayetin lehume, yine Buhari ve Müslim'den gelen ayrı bir rivayette ayrı bir versiyon var. Beyneme kelbun yutifu birakiyetin, bir köpek efendime söyleyeyim kuyunun etrafını dolanıyordu.
Hacı abi gel.
Kad kâde yaktuluhu el ateşu, neredeyse susuzluktan dolayı ölecekti. Yani ölmeye yaklaşmıştı. Neredeyse ölecek, susuzluktan ölecek. Efendim bir köpeğin böyle kuyunun etrafında dolaşıyordu. İz ra'ethu bagiyyun min begaya Beni İsrail. Bu köpeği Beni İsrail'den fahişe bir kadın gördü. Yani kötülük eden, işte zina eden bir kadın gördü yani. Günahkar bir kadın gördü. Evet. Fenezaat muqaha festakat lehu bihi fesakathu fegufira leha bihi. Evet. Kadın kuyunun içerisine indi. Cizmesini veyahut da ayakkabısını suyla doldurdu ve o köpeği suladı. Bundan dolayı da Allah onu bağışladı deniliyor. Tabi bunlar, bu hadisler iyiliğe teşvik içindir arkadaşlar. İnsanların iyilik yapmalarına teşvik içindir. Yoksa bir adam günah işlesin, hiçbir namaz kılmasın, sevap işlemesin fakat bir köpeği sulasın cennete gitsin manasına gelmiyor. Yalnız insan ömrünün sonuna kadar bir güzel eylem içinde bulunur. Salih veya da salihe bir kişidir, mümindir veya da müminedir, fark etmez. Ömrünün son zamanlarında bakarsınız ki ağzından kötü bir kelime çıkarır, ortalığı mahveder atar yani. Kendi kendisinin yerini cennetlik yerini cehennemliğe çevirmiş olabilir. Onun için kişi yapmış olduğu eylemlere, yapmış olduğu fiillere, amellere dikkat etmesi gerekir. Mesela öyle bir anınız gelir ki Allah muhafaza ağzınızdan kötü bir kelime çıkar ve sizi tehlikeye götürür. Yine bakarsınız ki çok küçük gördüğünüz, basit gördüğünüz, adam yerine koymadığınız, ya bunun İslam'la ne alakası var dediğiniz bir kişi, ömrü boyunca kötülüklerle uğraşmış bir kişi, bakarsınız ömrünün sonunda bir iyilik yapar, Allah'ın da hoşuna gider, Allah onu bağışlar.
Yagfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ denilirken de bu kastedilir. Allah dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Mana budur aslında. Nedir? Yani bir kul Allah'ın rahmet sınırına girdiği zaman, ondan rahmeti istediği zaman, Cenab-ı Allah'tan güzel eylemler istediği zaman, güzel eylemler yapmaya yöneldiği zaman Allah onu bağışlar ve hidayetine sevk eder yani. Azabı da Allah sen dur bakalım burada ben sana bir azap getireyim demez. Kul kötülükleri ister, kötülüklere yönelir ve Allah da ona efendim onun fiilini nasip eder ve bundan dolayı onu mesul tutar. Allah'ın azap etmesi de budur işte. Evet. Bugünkü hadisimiz 927. Evet. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den gelen rivayet anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber aleyhisselam şöyle dedi. Lekad ra'eytu raculen yetekallabu fil cenneti fi şeceratin kata'aha min zahri tariki kânet tu'zil müslimine. Rahahu Müslim. Müslümanlara eziyet verdiği için Müslümanlara engel olan yoldaki bir ağacı kestiğinden dolayı cennetin nimetleri içerisinde dolaşan bir mümini gördüm diyor Peygamber Aleyhisselam.
Ya hocam selamünaleyküm. Bölüyorum ama bu arkadaki garaja herhalde oraya park etmiş 3 araç vardı, alınması gerekiyor.
Evet.
Araba getirmişler şeye. Birisi BMW 1 serisi 90 plakayla başlıyor.
O benim.
90 SB. Biri Opel beyaz Corsa.